Data Media BackOffice programında üye kaydı, ortak kaydı nasıl yapılır size bu eğitimde anlatacağım. Kullanıcı adımız A V E S, kooperatifimiz hangi kooperatifimizi seçtiysek bunu seçerek devam ediyoruz. Mesela Akyayla'yı seçtik diyelim. Onay tuşuna bastığımızda bize devirlerle ilgili uyarıları yaptıktan sonra programımız bizi kolay erişim tuşlarıyla beraber karşılıyor. Burada yeni ortak kayıt yapacağımız zaman ilk yapmamız gereken ortak kartları ikonunu tıklamak. Burada F iki yeni kayıt tuşumuz. F iki yeni kayıt tuşuna basarak ortak cari kodumuzu girerek çalışmamıza başlayabiliriz. beş yüz yirmi sekiz nolu ortağımız Sadik Ergun. Ortak numarasıyla cari kodunu aynı kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında gruplar, özel gruplar hepsi kartlar menüsünden açılabilecek kısımlardır. Burada cari hesap grup kartlarını, özel grup kartlarını, yani Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne üye mi, Köy Kopo üye mi gibi alt kırılımları yapıp buralara oluşturabilirsiniz. T C kimlik numarasını, baba adını, her şeyi buralarda istediklerinizi yazıp müstahsille ilgili özel fiyatı varsa burada bunu da belirleyip yazabilirsiniz. Bankalara gönderilecek olan listelerdeki I B A N numaraları vesaireyi de buraya girebilirsiniz. Süt verdiği tankı, borsa oranı, bağkur oranı, stopaj kesintisi yüzde kaç olacaksa bunların hepsini bu ilgili alanlarda çiftçi belgesi var yok, bağkur, bunların hepsini burada düzgünce girebilirsiniz. Bunun dışında sürü yönetimi sistemi kullanan arkadaşlarımız, işte Deleval, Dairy Master gibi farklı yerlerde hayvan bilgileri kısmında hayvan küpeleri ya da boyundaki kolyelerin R F I D numaralarını bu alana girip küpe numaralarını da belirleyip hayvanın ismini de girebilirler. Bunları da bu şekilde Enter'a basarak alt satırlara oturtarak ek bilgileri varsa işte aşıları vesairesi burada her şey yazılabilir, veteriner bilgileri. Sonra kaydet tuşuna basıp bu ortak kayıt edilebilir. Aynı kaydı bulmak için ad soyad sütununa bir kere tıkladığımızda ismini yazmaya başladığımızda filtreleyerek karşımıza çıkarır. Sadik Ergun kartında tekli bir barkod yazdırmak istersek tekli yazdır kısmını kullanıp bunları baskılarını alabiliriz. Toplu yazdır dediğimiz zaman da tüm kooperatifin toplu bir şekilde barkod listesini hazırlayıp bunların da baskısını alabiliriz. Tabi bazen dizaynları farklı olabilir. Bu dizaynların hepsi program menüsünde form tasarımları kısmında üye barkod nokta F R üç dosyasıdır ya da toplu barkod F R üç dosyasıdır. Bunların da tasarımlarına bakıp e, yanlış bir E A N kodu kullanıldıysa düzenleyebilirsiniz. Çıktı almadan önce otuz sayfalık bir çıktınız varsa ilk sayfasının çıktısını alıp barkod okuyucunuzun okuyup okumadığını test ederseniz sıkıntı yaşamazsınız. Ortak kartları kısmı bu kadar.